Amerika Birleşik Devletleri'nde geceden bu yana, çünkü A B D'de gece on bir buçuk civarı bu haber tabii duyulmaya başlandı. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Üç maymun oynanmaya devam ediliyor. Ee, Bakan Blinken, Dışişleri Bakanı Blinken şu an Singapur'da ve Singapur'da bir forumda e, kısa bir açıklamada bulundu. Haberimiz yoktu ve dahilimiz yoktu dedi. Ancak e, en iyi yol ateşkes görüşmelerine devam etmektir diye de söyledi. Tabii bu noktadan sonra yani İsmail Haniye bu ateşkes görüşmelerinde ciddi bir arabulucuydu. Nasıl devam edecek? Böyle bir şeyi gerçekten inanarak mı söyledi Bakan Blinken? O konuda emin değiliz. Şimdi e, Savunma Bakanı Austin de aynı şekilde Asya'da, hem Austin hem de Blinken bir Asya turuna çıkmıştı. Uzun da bir e, süre sürecek. O biraz daha kapsamlı açıklamalarda bulundu e, ve şöyle söyledi. Savaşın kaçınılmaz olduğunu düşünmüyorum. Bunu savunmaya devam ediyorum. Diplomasi için her zaman yer ve fırsat olduğunu düşünüyorum dedi. Ama İsrail'e şayet saldırılırsa İran veya İran'ın vekil güçleri tarafından kesinlikle İsrail'i savunmaya yardımcı olacağız. Nisan ayında bunu yaptığımızı gördünüz ve bunu yeniden yapmamızı bekleyebilirsiniz dedi. Ancak bunların hiçbirinin olmasını istemiyoruz. Bu sıcaklığı, tansiyonu düşürmek ve diplomatik toplantılar yoluyla sorunları ele almak için bir şeyler yaptığımızdan emin olmak için çok çalışacağız dedi. Tabii burada A B D'nin tutumunun biz devam ettiğini görüyoruz. Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında defalarca Pentagon'da aynı soruyu sormuştum. Biraz önce Austin'in verdiği cevabı almıştım. Siz İsrail'e şunu yapma, bunu yapma diyorsunuz ama şayet İsrail tam aksini yaparsa yine onları askeri olarak savunacak mısınız sorularımıza? Evet, savunacağız demişlerdi. Aslında bu noktada Washington'dan gelen cevaplar dürüst. Çünkü dürüstçe diyorlar ki İsrail ne yaparsa yapsın biz onları savunmaya devam edeceğiz. Bu konuda hiçbir şekilde insanların daha farklı bir görüşe kapılmasına izin vermiyor Amerika Birleşik Devletleri. Biz hangi eylem gerçekleştirilirse gerçekleştirilsin askeri olarak Orta Doğu'daki en büyük ortağımızın arkasındayız diyorlar. Blinken aynı zamanda Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al Thani ile telefonda görüştü. O telefon görüşmesinde Orta Doğu'daki gerginlikleri konuştular ve Bakan Blinken rehinelerin serbest bırakılmasını sağlayacak, Filistin halkının acısını hafifletecek ve daha geniş bir istikrar olasılığını ortaya çıkaracak Gazze'de ateşkes anlaşmasının e, konuşulmaya devam etmesinin önemini vurgulamış bu konuşmada. Aynı zamanda A B D bu anlaşmaya varılması için çalışmaya devam edecek mesajı vermiş. Şimdi tabii burada önemli olan nokta şu Büşra. A B D Blinken söylemişti bunu yaklaşık bir on gün önce. Amerikan futbolu tabiri kullanıp son on metreye girdik demişti. E, ateşkes görüşmelerinde çok az kaldı demişti. Geçtiğimiz haftada Netanyahu e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken Biden ile birlikte rehine aileleriyle görüşmüştü ve rehine aileleri Netanyahu'ya yalvarmıştı. Lütfen bu anlaşmayı imzala. Biz çocuklarımızı, yakınlarımızı artık görmek istiyoruz, onlara kavuşmak istiyoruz. Niye baltalıyorsun, niye geciktiriyorsun deyince Netanyahu şöyle cevap vermişti. Hayır, ben baltalamıyorum. İki gün sonra bir güncellenmiş teklifimizi Hamas'a ileteceğiz demişti. O bunu dedikten sonra hem Beyrut'u vurdular hem de Tahran'da Hamas'ın siyasi liderini vurdular. Yani Netanyahu'nun bu noktada kendi hani Yahudi, İsrailli rehine ailelerini bile umursamadığını görüyoruz biz. Böyle bir şeyden çok ilgisi yok. Onun derdi şu an için şöyle görünüyor. Savaşı devam ettirebilmek, bu tür siyasi ve askeri gerilimi arttırabilecek hareketleri, suikastleri arttırmak. Düşünün, bir gün içinde, aynı gün içinde iki tane ülkenin, egemen ülkenin başkentini vuruyor ve burada suikastler düzenliyor. Yani İsrail'in bu noktada hiçbir şekilde ateşkese yanaşmaya yönelik bir niyeti olmadığını görüyoruz. Burada da aslında geçen cumaya gitmek lazım. Geçen cuma Donald Trump'la, yani A B D'nin olası başkanıyla görüştükten sonra Trump şöyle bir açık çek yazmıştı. Kamala'nın aksine ben İsrail'in terörle savaşını destekleyeceğim demişti. Şimdi diğer tarafta Kamala tabii ben İsrail'i desteklemeyeceğim demiyor. O da diyor ben İsrail'in güvenliğine tamamen bağlıyım diye. Şimdi böyle bir ülke varken karşınızda dünyanın süper gücü ve ne yaparsanız yapın, hangi aksiyona girişirseniz girişin, bugün Austin'in de söylediği gibi biz askeri olarak arkandayız diyor. Ondan dolayı Netanyahu'nun askeri anlamda saldırılma anlamında korkacağı bir şey yok. En azından böyle düşünüyor. Bakın Nisan'da yaptık, yine yaparız diyor. Nisan'da olayı da hatırlatalım. Orada İran'ın misilleme saldırısı olduğunda A B D savaş uçaklarıyla, dronlarıyla, hava savunma sistemleriyle, uçak gemisiyle oradaydı, bölgedeydi ve birkaç Müslüman ülkeyi de ekleyerek bir koalisyon oluşturup İsrail'i savunmuştu. Bunu yine yaparız diyorlar. Ondan dolayı A B D'den tam destek devam ediyor Büşra.